Ben tıp doktoruyum, Hakan Özkul. Bunu söylemeye gereği şundan dolayı hissettim. Hani fitoterapiyi kimler yapar konusuna da biraz sonra gireceğiz.
Evet.
Bunun iyi anlaşılması çok önemli.
Kesinlikle.
Ama fitoterapi dediğimiz bitkilerle tedavi için sadece doktor olmak da yetmiyor.
Kesinlikle.
Yani evet 6 sene bir fakülteyi okuyup diplomanızı almanız gerekiyor.
Aynen. Eğitim almak.
Ama bitkilerle de tedavi yapabilmek için, yani fitoterapist olabilmek için ayrıca bir eğitim almanız gerekiyor.
Muhakkak.
Bu kişisel yapılan bir eğitim de değil. Yani Sağlık Bakanlığı şu anda doktorların fitoterapi uygulamalarını yapabilmelerini için bir seminer düzenlemiştir. Daha doğrusu bir kurs, eğitim programı düzenlemiştir. Sertifika programı.
Evet.
Bir doktorun buraya da katılıp uzun süren, öyle bir iki haftalık bir kurs değil bu.
Evet.
Yani bir yıla yakın süren uzun süreli bir eğitim.
Uzun bir eğitim.
Buna katılıp bu fitoterapi uygulama yetkisini alması gerekiyor.
Evet.
Aksi takdirde zaten bir doktorun fitoterapi dediğimiz tedaviyi, yani bitkisel tedavi dediğimiz tedaviyi yapması mümkün değil.
Evet.
Yapmaması lazım daha doğrusu.
Kesinlikle.
Ama ben sadece bununla da yetinmeyen bir insanım. Yani sadece bakanlığın bu verdiği eğitimleri alanda bir kişi de değilim. Ayrıca tıbbi ve aromatik bitkilerle ilgili ayrı bir fakülteyi de okudum.
Evet.
Tıp fakültesinden başka. Bir de fitoterapi ile ilgili, yani bitkisel tedavi ile ilgili bir yüksek lisans yaptım.
Çok güzel.
Bu yüksek lisans bir tıp fakültesinde, daha doğrusu eczacılık fakültesinde, yani ders veren hocaların büyük bir bölümü eczacılık fakültesinin hocaları, Sağlık Bilimleri Enstitüsü bünyesinde Eskişehir'de aynı zamanda bir yüksek lisans eğitimimiz de oldu.
Evet.
O da 2 yıllık bir program.
Evet.
Kaldı ki bizim kendi çalışmalarımız da, yani bitkisel tedavilerle ilgili çalışmalarımız çok eskiye dayanıyor.
Evet.
Fakülte yıllarımıza, yani öğrencilik yıllarımıza kadar dayanıyor. O zamanlardan bitkisel tedavinin önemli olduğunu ve gelecekte daha da fazla önem kazanacağını o zamanlar ben fark etmiştim. Nasıl fark etmiştim? Çevremdeki tecrübelerden.
Evet.
Yani çevremde gerçekten iyileşmez, bu hasta asla iyileşmez denilen kimi kalp hastaları, kimi ağır felç olmuş, yani ensefalit geçirmiş, işte bir çeşit bitkisel hayata girmiş veya benzeri hayatlara girmiş insanların bir şekilde o zamanlarda tabii ki yurt dışından ağırlıklı olarak Çin bu konuda dünyada önde olan ülkelerden bir tanesi.
Evet. Evet.
Çin'den temin ettikleri bitkisel tedavilerle nasıl faydalar o hastalarda oluştuğunu birebir gözlemlediğim için Niye bu konunun üzerinde durmayalım diye kendi kendime söylemiştim ve eğitimim sırasında da, eğitimimden sonra da sürekli kendimizi bu konuda geliştirmek için bir çaba içerisinde bulunduk.
Yarattıklarını. Uzun yıllara dayanan bir eğitim süreci geçmiş bu arada.
Tabii, tabii ki az değil yani, oldukça uzun bir süre.
Evet. Tıp fakültesi bittikten sonra, evet.
Tabii, hatta dediğim gibi fakülte bitmeden başlayan bir süreç.
Başlaması aynen.
Ha ondan sonra tabii ki bu sertifika programlarından sonra bunun doğrudan hani kendi eş, dost, ahbap çevremize uygulamaların dışında hastalara uygulama aşaması da gelip klinik tecrübeler de oluşmaya başlayınca tabii ki süreç farklı bir boyuta kavuşmuş oldu.
Daha hızlı ilerledi. Muhakkak.
Ve fitoterapi sonuçta bitkilerle tedavi demek olduğu için bitkiler bitmediği müddetçe, bitkilerin içindeki maddeler bitmediği müddetçe fitoterapinin ufku da asla sona ermez.
Evet.
Evet, bizim fitoterapiyi biz Sağlık Bakanlığı olarak geleneksel ve tamamlayıcı bir tıbbi tedavi olarak tanımlıyoruz. Yani Sağlık Bakanlığı fitoterapiyi birkaç tane başka ve benzeri tedavi yöntemleri gibi, akupunktur tedavisi gibi, homeopati gibi benzeri birkaç tane tamamlayıcı tıbbi tedavi yöntemleri var. Bunlara GETAT, geleneksel ve tamamlayıcı tıbbi tedaviler programı şeklinde Sağlık Bakanlığı tanımlıyor ve
Evet.